Bu kaba sen yapacaksın, bu kaba ben yapacağım.
Ne yapacağız?
Cheesecake.
<laughs> Tamam, ben de korktum. <laughs>
Yemeğimizi yedik, sonra sizin için fırına girdik.
Ha, beyaz var ya, sarı geçen gün başkasıyla görmüşler. Biliyor musun?
Hadi bakalım. Biraz bal kullanacağım. Onların miktarını biraz sonra söyleyelim. Şu an aklımda yok çünkü. Yine bir tatlı kaşığı ya da işte damak tadınıza kadar bal koyabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Yani bugün bala doyacağız.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Damak tadınıza kadar.
Hey! Ne yaptın? Herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Teşekkürler. Ya siz nasılsınız?
İyilerdir.
Umarım herkes iyidir.
İyidir, iyidir. İyisiniz değil mi?
İyisiniz.
<laughs>
O zaman kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Mutfağa koley ne zamandır gelmedik. Çok özlemiştim. Hep oyun oyun nereye kadar ya?
Evet. Yine oyun oynayacağız.
Biraz oyun mu oynayacağız? Sen beni kandırdın.
Evet.
Yemek yapacağız dedin.
Evet.
Tarif dedin.
Hem de normal bir oyun değil. Bugün mutfakta yarışacağız Gökhan'la.
Oo.
Tabii Gökhan
Dalavere var burada. Oyun bozanlık yapıyorsun sen bana karşı.
öyle. Oradaki yenilgi sana yetmemiştir dedim. Bir de burada yeneyim dedim. Nasıl?
Ama burası mutfak benim, biliyorsun.
Evet olabilir ama bugün çok güzel bir tarifimiz var.
Hep ben yeniyorum çünkü mutfakta seni. Neymiş o?
Malum yaz geldi.
O yine turşulu murşulu bir şey olmasın.
Birazcık.
Acı biberli falan.
Hayır canım. O cezaydı. Gerçekten onun tadını ben beğendim demiştim.
İğrenç. Sonradan şey olunca.
Bugün tatlı tarifimiz.
Evet.
Ama şekersiz tatlı.
E nasıl olacak?
Yaz geldiği için malum kilolar, fazla kilolar göze batmaya başladı.
Hı.
Biz de biraz dikkat edelim dedik.
Evet.
Tabii sadece dedik. <laughs>
Evet dedik, onun için tatlardan şekeri çıkardık. Geri kalan her şeyi koyduk.
Evet.
Evet. Ne yapacağız? Ama ilk önce kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Instagram'dan beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Şüşünün Renkleri.
Gogo'nun eksizleri.
Instagram'a da bekleriz sizi. O zaman ne yapacağımızı söyleyelim artık.
Söyle artık, nasıl yarışacağız peki? Bana bir anlat ilk önce. İlk önce sen bana bir anlat bak.
Şimdi bu kaba sen yapacaksın, bu kaba ben yapacağım.
Ne yapacağız?
Cheesecake.
<laughs> Tamam, ben de korktum. <laughs>
Şekersiz cheesecake yapacağız. Instagram'dan takip ettiğim Peppy Cookie'den gördüm. Sanırım o şekilde söyleniyor.
Happy Cookie'ye selam olsun.
Şekersiz cheesecake yapacağız bugün. Sen çileği seviyorsun, sana çilek çıkardım.
Evet.
Ben de limonlu yapayım dedim. İkimizin aynı olmasın. Ben limonluyu seviyorum.
Tamam, olmaz.
Umarım güzel bir şey yapabiliriz. Tarif muhakkak çok güzeldir. Bence siz de deneyin bunu. O zaman ne yapacağımızı, neler koyacağımızı söyleyelim mi?
Söyleyelim. Hadi.
Tarif. Tabanı için 3 yemek kaşığı tam buğday unu ya da yulaf unumuz var. Bizimki yulaf unu. Şöyle 2 tane koydum ki bu Gökhan'ın olsun, bu benim olsun diye.
Bitkisel yağ diyor. Ben sıvı yağ kullanacağım. Çok az miktarda. Biraz bal kullanacağım. Onların miktarını biraz sonra söyleyelim. Şu an aklımda yok çünkü. Daha sonrasında tabanını yapıp oluşturup fırına attığımızda hemen iç malzemesine geçeceğiz. Krema kısmına yoğurt, labne ve yumurtanın beyazını kullanacağız. Süt kısmına da Gökhan'ınki çilekli, çilekle nişastayı rondodan geçireceğim önce çileği. Nişastayla karıştıracağım. İçine biraz bal koyacağım. Aynı şekilde limonlu sosumuzu da öyle yapacağım. Bu arada krema kısmına da yine bir tatlı kaşığı ya da işte damak tadınıza kadar bal koyabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Yani bugün bala doyacağız.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Damak tadınıza kadar.
O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Ne yapacağız şimdi? Sen yap, ben seni izleyeyim nasıl yapıyorsun.
Hayır, yarış bu.
Ha, ver işte.
Evet, başlayalım mı?
Başlayalım hadi, ne yapacağız?
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Al bakalım yulaf ununu.
Ver bakalım yulaf unumu.
3 yemek kaşığı yulaf unu. Karıştırma kabımıza koyuyoruz.
Ne yapacağız? Bu üç yemek kaşığı var.
Evet. Bana güvendin ve saymadın, teşekkür ederim.
Aynısı olduğunu düşündüm de ondan.
Birer yemek kaşığı bal.
Bunları mı?
Bir şey olmaz, öyle olma değil. O kadar daldırmasan sanki.
Yemek kaşığı dedin.
Şöyle kenarı yapacak.
Evet şimdi.
Benim de fazla oldu sanki. İyi, döktüm. Bitkisel margarinin miktarı yok. Kaşığını getir ya da dur, kaşığını dur, çek. Biraz yağlı olması gerekiyor maalesef.
Benimki nasıl koydun?
Hayır canım, göz kararı koydum. Karıştır bakalım.
Oldu mu?
Evet, bence oldu. Biraz yağlı bir kıvamda olması gerekiyormuş. Yalnız şöyle bir problemimiz var. Bizim çok fazla küçük kabımız olmadığı için bu kapları yapacağız. Birazcık böyle, hayır şey olacak, çok ince olacak bizimki ama olsun, yapacak bir şey yok.
Anca yeter bize. Döküyoruz galiba anladığım kadarıyla.
Siz, evet.
Usta bir Gogo şef olarak.
<laughs> Siz daha böyle küçük bir kaba yaparsanız daha orijinal cheesecake gibi olur.
Bence daha büyüğünü yapıp daha büyük olabilir.
Evet, malzeme. Aslında biz ikisini birleştirip burada yapsaydık çok güzel olacaktı.
O zaman.
Evet.
Evet, oldu mu?
Şimdi oldu bunlar.
Benimki daha güzel oldu.
Bence benimki daha güzel oldu.
Hayır, benimki daha güzel oldu.
170 derecede 12-15 dakika kadar pişecek.
Nerede? Ocakta mı?
Hayır, fırında 170 derece.
Bilmiyorum. Evet, fırında.
Bu ayrıca ocakta pişiyor mu bu kapla? Gogo şefmiş bir de.
Ben seni deniyorum.
Şefler ağlıyor şu an.
Ben seni deniyorum her zamanki gibi.
Evet. Aha, hangisi hangimizindi?
En güzeli benimki.
Bu seninki.
Evet.
Kabın pisliğinden belli.
Hayır, benim kapım daha güzel.
Sağdaki seninki, tamam mı?
Tamam. Kaç dakikaydı?
12-15 dakika arası fırında kalacak. Bakalım hangimizinki daha güzel olacak.
Benimki.
Evet Gogo şefim.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Ne yapayım? İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de, ne yapalım işte.
Vallahi iyilik versin. Sizler nasılsınız?
Al bakalım. Bu yumurta.
Yumurta. Evet, beyaz yumurta.
Yumurtanın beyazıyla sarısını ayıracaksın. Biz beyazını kullanacağız.
Beyaz var ya, sarıyı geçen gün başkasıyla görmüşler. Biliyor musun?
Hadi bakalım.
Ama eldivenim yok. Uhu, hop. Sarı daldan dala. Daldan dala hop.
Aferin.
Hehe, ayırttım. Uy, sarı gidiyor.
Sonunda öğrendi.
Bu. Kabuğu lazım mı?
Kabuğunu ne yapabilirim acaba? 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı labne, 1 yemek kaşığı da bal.
Evet. Sonra.
Hepsini karıştıracağız.
Oho. Her şeye bal koy, sonra şekersiz de.
Bunu açabilir misin acaba? Evet, hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Karıştırıyoruz. Hey! Hey! Ne yaptın? Benimki oldu.
Benimki de oldu.
Tadına bakalım mı?
Bakalım.
Nasıl olsa kendimiz yiyeceğiz.
Kendimiz yiyeceğiz. Size yok. Olmuş. Tadı nasıl bilmiyorum. Olmuş mu? <laughs>
Bilmiyorum ben de. Şimdi o fırındaki piştikten sonra çıkaracağız. <laughs> Kapatıyor döktüğü yerlere, şuraya bakın. Ondan sonra piştikten sonra bunu üzerine döküp yine bir 10-15 dakika arası gibi bir şey yine fırına atacağız bunu.
Bekle.
Anlat bakalım bugün ne yaptın işte? Biz bu arada işten geldik. Yemeğimizi yedik. Sonra sizin için fırına girdik.
Fırına girdik.
Hop, fırına girdik. Sonra mutfağa girdik.
Kabarmış bu.
Kabartma tozu yok ki onda.
Kabardı bu, kabardı, gel. Oldu 15 dakika. Hey, benim çekiyor.
Daha bence biraz daha var gibi. Zaten o şey değil ya, yulaf mı?
Kokuyor ama.
Ne kokuyor?
Pekmez.
Pekmez. Nasıl sevimli görünüyorsun kamerada.
Evet, kanalımıza abone olup beni takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Beni de takip ederseniz çok sevinirim.
Evet, o çok sevinir.
Bu arada çekilişimiz de sonlandı biliyorsunuz. Avokadomuz sahibine ulaşmak üzeredir herhalde.
Evet. Bursa'ya gitti. Hatta gitmiştir şu anda.
Gitmiştir değil mi?
Birlikte izliyorlardır. Buradan el sağlayalım avokadomuza.
Evet.
Sadece avokadomuza.
Safiye Hanım'a da buradan selamlar.
Evet, tebrik ederiz tekrar. Yeni bir çekiliş düşünüyorum. Çünkü çekilişler güzel oluyor. Birine de hediye etmeyi seviyorum açıkçası.
Evet.
O zaman söyleyelim, söylemeyelim değil mi?
O zaman evet, sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun. Çok güzel bir hediye geliyor bu sefer. Yine örgü oyuncak.
Bu sefer daha büyük ama.
Evet, sürpriz olsun, söylemeyelim. Kocaman bir örgü oyuncak yapıyorum şu an size.
İyi söyledin artık hepsini.
Ama örgü oyuncak sadece.
Evet, kocaman.
Yakında görürsünüz.
Evet. O zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Takipte kalın lütfen. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sanki oldu gibi değil mi?
Oldu oldu. Hemen alalım.
Evet, hadi bakalım.
En güzel olan benimki, ona göre al.
Zaten iki tane var. Şu işte seninki.
Evet. Evet, o benimki en güzeli yani.
Sağdaki seninkiydi. Yalnız gerçekten bu cheesecake tabanına benzedi. Ben cheesecake...
Cheesecake yapmıyor muyuz zaten?
Ama şekersiz ya bu, yulaf unlu falan.
Ha, cheesecake'ten saymıyoruz.
Var canım, olur mu öyle şey? Ben cheesecake hastasıyım. Çok seviyorum. Bakalım bu da sınıfı geçebilecek mi? Evet, hadi bakalım. Şimdi bu karışımı, çok sıvı oldu bu ama herhalde pişince biraz koyulaşır.
Ne yapıyoruz? Komple mi döküyoruz?
Yok, yarısını bugün, yarısını yarın.
Evet, tamam.
Tadarken adil olacağız. Eğer benimki güzelse güzel diyeceksin. Çünkü senden bu şeyi gerçekten üçkağıtçısın. Şimdi yine kötü görev bende. 13-15 dakika pişecek bu fırında. Korkuyorum ama çok sıcak. Bu seninki, sağ tarafa koyuyorum, karışmasın.
Tamam. Aynı derecede mi?
Aynen 170 derecede 13-15 dakika. Evet, hazır mısın?
Hazırım. Olmuş mu?
Bence olmuş.
Evet, benimki çok güzel olmuş.
Ya nasıl bencilsin sen, hep kendininki.
Kirletme. Bozma şeklini.
Ay düştü. Ay aman düştü. Ay elim yanıyor yalnız gerçekten. Şimdi. Biraz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sosunu yapacağız. Acaba bunları balkona mı koysak, ne dersin?
Neden?
Daha çabuk soğur.
Buzdolabına koyalım.
Buzdolabına sıcak şey girmez.
O zaman balkona koyalım.
Hadi o zaman taşıyalım tekrar.
Burada kalsın bence.
İyi kalsın o zaman. Şimdi çileklerimizi yıkayalım. Bu senin.
Hı.
Limon da benim. Ben limonu sıkacağım ve kabuğunu rendeleyeceğim biraz.
Tamam.
Sen de çileklerini yıkayıp rondodan geçireceksin. Bu benim sosum. Limonlu. Senin çok oldu. Çok az gıda boyası koyacağım. Önce birer yemek kaşığı koyalım. Bakalım kıvamına. Bir yemek kaşığı sana. Bir yemek kaşığı da bana.
Şimdi ocakta biraz böyle kıvam alana kadar pişireceğiz bunu. Piştikten sonra da biraz damak tadımıza göre bal ekleyeceğiz. İsterseniz siz bal yerine pekmez de ekleyebilirsiniz. Cheesecake'lerimiz olmak üzere. Ben birazcık buzluğa attım hazır, hemen böyle daha hızlı hızlı olsun, hazır olsun diye. Limonlu ve çilekli soslarımızı dökelim mi artık?
Dökelim artık.
Hadi. Benimki biraz ekşi oldu ama ben birazcık balını fazla koydum ve şöyle, ne yapıyorsun acaba?
Benimki biraz tatlı oldu ama.
Ve biraz da içerisine süt ekledim. Çünkü ben normalde limonlu cheesecake yaparken sosuna biraz krema ekliyordum. Belki süt o tadı verir diye düşündüm ama ne kadar oldu artık bilmiyorum. Ama mis gibi kokuyor. Vanilya ve limon sos koydum ya. Sesim duymasın diye yapıyorsun değil mi bu sesi?
Evet.
Oh, süper oldu.
Ben tarife sadık kaldım. Yani ben kazandım yarışmayı. Burada yarışmayı tarife sadık kalan kazanırdı.
Hayır, hiç de öyle bir şey yoktu. Yine başladın.
Oyun bozanlık yapıyorum.
Evet. Benimki çok güzel oldu.
Hayır, benimki çok güzel oldu.
Hayır, benimki. Hadi bakalım tatlarına da bakalım artık.
Evet, benimki gülen yüz buradan da dil çıkarmış.
Bademler değil mi oluyor?
Evet.
Hı. Hazır mısın?
Hazırım. Ben seninkinden sen benimkinden yemen gerekmiyor mu puan vermemiz için?
Ha, doğru.
Evet.
Uf ya, ben limonlu seviyorum.
Bir kere tatacaksın zaten.
Oo, çok güzel çıktı.
Oo, seninki de çok güzel çıktı.
Keşke tabağa alsaydık.
Keşke.
Hmm. Şekeri hiç yok.
Ekşi bu.
Sen ekşi sevmiyorsun. Fena değil bence şekersiz olarak. Bakıyorum. Asıl benim için önemli olan bu.
Hmm. Enfes.
Gerçekten bu.
Gerçekten bu.
Hayır, bu.
Gerçekten bu. Enfes. Ekşi. Çok güzel. Hmm.
Gerçekten eleştirebilir miyim?
Evet. Ben eleştirebilir miyim?
Seninki ne tatlı olmuş ne ekşi olmuş çilekten dolayı.
Çünkü cheesecake oldu.
Çilek, çünkü senin çileklerinde birazcık tatsızlık var.
Hı.
Ama bu direkt ekşi limon kreması olduğu için, limonlu olduğu için direkt belli olmuş tadı. Bence çok güzel olmuş. Eğer siz de cheesecake seviyorsanız ve birazcık kilonuza dikkat etmek istiyorsanız bence bu tarifi yapabilirsiniz.
Çok güzel olmuş.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup bize destek olursanız da inanılmaz mutlu oluruz.
Gogo'nun eksenlerini takip edin.
Şüşünün Renklerinden de beni takip edebilirsiniz.
O zaman
Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay. Cidden güzel olmuş. Limon sevmem ama.
Başladı.
Bu ne ya? Yapmış böyle ekşi. Bu akşamki puanımı vermek istiyorum. Kendisi şekersiz cheesecake dedi ama ne kadar bal, pekmez, süt ne varsa hepsini koydu. Ama bana gelince sadece bal koydurdu. O yüzden bugünkü bu limonlu puanımı vermek istiyorum. Siz denemeyin. Bugünkü puanım 1.